Merhabalar, ben Uğur Ziyansız. Ee, bulunduğumuz yerin toprak sahibiyim. Ee, bu yerde ikamet ediyorum. Ee, apartmanımızın ismi babamdan kaynaklanan İzzet Ziyansız Apartmanı diye koyduk. Ee, aşağıda Kızılay'ın arkasında bir e, yerimiz daha vardı. Çocukluğum orada geçti, orada doğdum. Orası da Ziyansız Apartmanı şu anda. Başta tabii biz müstakil evde ikamet ettiğimiz için e, böyle şeyler hiç bilmiyorduk. Yani kendi başımıza bağımsız bir şekilde e, oturuyorduk. Fakat e, müteahhide verdiğimiz zaman e, bu şekildeki yönetim, e, kişiler yönetici olmak istemiyor. E, efendime söyleyeyim işte herkes e, kendi halinde olmak istiyor. Ben uğraşamam diyor, edemem falan diyor. Ben de bir gün düşündüm, taşıdım. Müstakil evden geldik. E, ondan sonra ne yapayım, ne edeyim falan diye düşündüm, taşıdım. Arkadaş grubuma sordum falan. E, bir türlü netice alamıyorum her şeyden. Ondan sonra bu yönetim işi çok zor bir iş. Hem de çok e, riziko isteyen bir iş. Artı e, çok teferruatlı olmanız lazım. Kanunlara göre bir e, yönetmek istiyorsanız e, o şekilde mesela bir ne diyeyim ortak alan sigortasının yapılması lazım. Artı efendime söyleyeyim e, her türlü şeyi e, göz önüne almanız lazım. E, artı e, kat irtifakı alınıyorsunuz. Ortak e, alan sigortası yapıldıktan sonra bunun e, gelecek olan herhangi bir şeye karşı tedbirli olmanız lazım. Onun için baktım ettim filan, en sonunda bu işi e, dışarıdan yönetime vermek zorunda kaldık. Çok kişiler istemedi. Efendim söyleyeyim yapın işte, e, buyurun siz yapın diyorum. Bu sene ben yaptım. Ben yedi sekiz sene burada yöneticilik yaptım ama şöyle bir şey var. Çok zor olduğunu anladım. Bu işte artık yaştan dolayı da olmayacağına göre e, Erdoğanlar firmasına vermeye karar kıldık. E, bizi şu anda e, firmamız yönetiyor. Şimdi şöyle bir şey var. Demin anlattığım gibi e, kendimiz yönetici e, olarak yapsaydık bazı şeylerde şaşırmış olabilir. Mesela e, kat mülkiyet kanununa göre dediğiniz zaman evet bizim firmamız bizi kat mülkiyet kanununa göre yönetiyor ve e, her şey yasal olarak aldığımız faturalar K D V'li olarak her şey yasal olarak yönetiliyor ve e, şu ana kadar da e, her yılki yapılan toplantılarda e, kendileri denetleniyor ve denetlemeden de gayet iyi bir şekilde e, çıkmış oluyoruz. E, herhangi bir sıkıntımızda yönetim firmamızda biz e, çok diyaloglu çalışıyoruz. Mesela herhangi bir şey diyeyim, şu e, e, arkamda gördüğümüz ve ön tarafında e, olan e, kaldıraçlarımız var ve herhangi, herhangi bir binada herhangi bir sıkıntımız var. E, o sıkıntıyı ben yönetime bildiriyorum. Yönetimde ilk yaptığı şey Sizin e, güvendiğiniz, efendime söyleyeyim, e, tanıdığınız bir kişi var mı? Ben de varsa diyorum, var. Evet, kendisini çağırıyorum. Bir kişiyi alıyorum teklifimi, ikinci kişiyi çağırıyorum, alıyorum teklifimi. Bunu yönetime bildiriyorum. Yönetim elinden geldiği kadar gayretli olarak çalışıyor ve benim bütün isteklerimi e, yapıyor. Ama en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz. Yani e, pahalı olmayacak, e, artı e, uygun fiyat şekilde ve de en iyi e, şekilde o işi bitirmemiz lazım. Bir de benim kendi çapımdaki olan bir şey var. Benim e, bazı şeyleri belirlenmiş e, kişiler var. Elektrikçim var, antencim var, efendime söyleyeyim e, otopark e, bahçıvanımız var. Yani aklınıza ne geliyorsa bir e, apartmandaki hizmetlerden dolayı e, o benden dolayı kaynaklanan bir şey, ben seçmişim. Onlar benim e, arkadaşım ve beraber e, çalıştığımız kişiler. Ben bunları iletiyorum. Hatta kendini firmaya yönlendiriyorum. Bu şekilde biz çözümü gayet rahat, hiçbir şekilde sıkıntı yaratmadan çözüyoruz. Şimdi yönetim süreci, e, denetim e, kendilerinin e, internet sayfasında e, şeyleri var, e, yerleri var. E, o şekilde oradan her şeyi görebiliyoruz. Giderlerimizi, gelirlerimizi kime aidat vermiş, vermemiş, efendime söyleyeyim. E, yani bütün her şeyi biz oradan apartman sakinleri de olmak şartıyla herkes görebiliyor. Biz bir ortak WhatsApp grubu kuruldu yönetim tarafından. Herkes herhangi mesela bir şey yapılacak. Mesela bir çim tohumu atılacak. O e, alınması dahi WhatsApp grubundan yapılıyor. Bunun herkesin haberi oluyor. Ya aa, ben bilmiyorum, görmedim, duymadım diyen bir kişi hiç olmuyor. Ondan sonra ve bizi bu şekilde e, her şeyi kontrol edebiliyoruz. Yönetim her şekilde kontrol edebiliyoruz. Herkes, ben e, şahsım adına değil, bütün bina sakinleri e, gelen e, mesajda her şeyi görebiliyor. Kasayı da kontrol ediyoruz, harcamaları da kontrol ediyoruz. E, ya, bir de yapacaklarımızı da kontrol ediyoruz. Teklifleri sunuyoruz. Hepsini biz görebiliyoruz yani. Tabii her şeyimiz şeffaf bizim. Ya zaten yönetim firmamız e, o şekilde şeffaf çalışıyor. Her şeyimiz şeffaf. Gelirimiz, giderimiz, e, yani isteyen istediği gibi defterleri, her şeyi kontrol edebilir. Gidip bilhassa e, büroya da gidip kontrol edebilir veya e, kendilerinde e, WhatsApp grubundan e, attıkları şeyler de her şeyi kontrol altında. Yani hiçbir saklımız, gizlimiz yok. Her şey, herkes her şeyden haberdar. Tabii. Şimdi şöyle bir şey var, ondan da tabii çok büyük geçmiş var. kırk senelik yakın bir firma. Zaten e, Erdoğanlar firması, e, şöyle diyeyim ben size, babadan oğula nakil olan bir firma. Yani e, köklü e, olan bir firma olduğundan dolayı biz Erdoğanlar firmasını seçtik. Çünkü e, rahat çalışabiliyoruz. Her şeyimiz şeffaf, her şey ortada ve istediğimiz her şeyi de e, rahatlıkla e, çözüm sağlayabiliyoruz.
Tabii biliyorum yani e, kendilerinin e, yeniliğe artı e, sertifikalı olduklarına e, şirketin onu e, iyi biliyorum ve ben de herkese bunu tavsiye ediyorum. Yani gel zaten bizim binamız e, buranın en köklü binası. E, bu muhitte, yani bu mahalledeki ikinci yapılan bina olduğu için e, biz tercihimizi Erdoğanlar firmasından kullandık. Çünkü e, rahat etmemiz için, e, ileri dönük olan e, her şeyi e, iyi olması için, binamızın iyi olması için e, o şekilde ben de herkese teklif ettim. E, zaten de e, muhitimizde burada birkaç tane bina şu anda Erdoğanlar firmasının e, yönetimi altında. Aşağıki e, şeyde de e, sokakta bir binamız var, yeni yapılan binalar. Oranın da yönetimi yine bir Erdoğanlar firmasına ait. Yani bana e, bizim binamız buranın en temiz binası, e, en köklü binası olduğu için görenler e, zaten beni arıyor. E, diyor ki böyle böyle memnun musunuz? Tabii memnunum. Kendilerini yönlendiriyorum. E, onlar da e, Erdoğanlar firmasına e, irtibata geçiyor. E, kendi aralarındaki şeylerden de sözleşme yapıyorlar. Öyle devam ediyorlar. Tabii hepsi yetki sahibi. Zaten yetki sahibi olmasa e, bu yönetimin içerisinde olmazlar. Zaten e, benim en çok sevdiğim taraf e, kişiler birbirini e, bulmuşlar. Yani bu kişileri de bir araya getirmek, e, bir arada hizmet vermek, e, ben çok takdir ediyorum firmayı. E, bu kadar güzel elemanları bir araya toplamış, her çözümü sağlayabilen, e, kendi aralarında bir bölüntü olmuş. Efendime söyleyeyim, e, ona göre her türlü hizmeti verebiliyorlar. Vah, tavsiye ederseniz de ben diğer sorduğunuz sorulara cevap verdim. E, herkese tavsiye ederim. Zaten şunu söylemek istiyorum. Yani bundan sonra artık yönetim işi e, apartmandan, e, apartman sakinleri tarafından e, işte yapılıp, efendime söyleyeyim, e, uğraşı altında olması ve bazı rizikoları da e, almak e, üzerine almak istemiyorlar, olmak istemiyorlar. Yani artık bu zamanda artık bina yönetimi dışarı vermekte ben e, uygun görüyorum. Çünkü her şeyi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. E, yapacağımız her şeyi e, kendilerine şey yapıyoruz, iletiyoruz, ediyoruz. E, ondan sonra e, onlar da gereken uygun her şeyi e, yapıyorlar, ediyorlar. E, toplantılarda bir bütçe e, oluşturuyoruz. O bütçeye göre e, harcamalarımızı yapıyoruz. Ha, şayet e, başka bir e, bütçede yazılı bir şeylerden haricinde bir şey olursa da e, tekrar para topluyoruz kendi aramızda. E, ondan sonra o harcamayı yapıp e, olayları bitirip e, mutlu bir, rahat bir, huzurlu bir e, efendim binamıza oturmuş oluyoruz.